Şu anda yargıya güven %20'ler seviyesinde Atabey. Bakın %20 seviyesini şöyle okumak lazım. Bugün AKP, MHP, Cumhur İttifakı'nı oluşturan blok artık 50'lerde falan değil, 40'lar seviyesinde. Ama %40'ı düşündüğünüzde dahi AKP ve MHP'lilerin yarısı yargıya güvenmiyor. Yani içinde bulunduğumuz durumu apaçık ortaya koyan bir veri bu. Ya bunu biz söylemiyoruz. Bizzat iktidar yetkilileri söylüyor, Yargıtay Başkanı söylüyor, Anayasa Mahkemesi söylüyor. Hakim savcı bağımsızlığın, atama usullerinin problemlerinin, bunların hepsi bağımsız kuruluşlar tarafından tespit ediliyor. Yani sadece muhalefet de bunu söylemiyor. Şimdi dolayısıyla 1300 küsür hakim savcı alınmış. Emin olun onların %99'u itinayla seçilmiş, pazarlık usulü verilmiş, kimisi eş, dost, akraba, yandaş, kimisi de tarikatların isteği doğrultusunda atanan hakim savcılardır. Burası net. Bakın biz 15 Temmuz Darbe Araştırma Komisyonu'nda çalışırken dedik ki eğer devlette liyakat sistemini esas kılarsanız içinde herkes olur. Herkes olursa da Türkiye gibi olur ve kimse kadrolaşamaz. AKP'li de olur, CHP'li de olur, MHP'li de olur, HDP'li de olur. Her düşünceden insan yer alır. Yani siyasi düşüncesine göre yer almaz. Her kimlik ve mezhepten insan yer alır. Ama özel olarak kimlik mezhep seçildiği için yer almaz. Siz ayrım yapmadığınız için yer alır. Doğal bir şekilde yer alır. Şu anda böyle mi? Böyle bir durum yaşamıyoruz. Af kanunu görüşmeleri esnasında da söyledik. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Yargıyı düzeltmeden başka alanları düzeltemiyorsunuz. Dolayısıyla Hakim Savcılar Kurulu yapısını değiştirmemiz, Anayasa Mahkemesi'nin üye yapısını değiştirmemiz, hakim savcılık teminatını geliştirmemiz ve hakim savcı alımını da oluşturulacak o objektif kriterlere göre belirlenecek hakim savcılar kurulu yapması lazım. Bu haliyle burayı düzeltmemize imkan yok.